Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hep birlikte GTA'da bazı şirket görevleri yapacağız. Çünkü şirketi bayağıdır çok fazla boşladım. 3 milyon küsür dolarımız kalmış. Markete yeni bir araba geldiğinde alamıyorum maalesef. Biliyorsunuz zenginlik içinde burada bakın, bakın yani zenginlik içinde yaşıyoruz ve şöyle manzaraya bakıyoruz. Buradan şöyle şu uçtan Türkiye'yi izliyorum. <laughs> Hatta şu şeyde teleskopla, dürbünle izliyorum artık. Neyse artık. Neyse. Şimdi şuradan bir bakalım. Durum nasıl? Görüyorsunuz bakın. Şöyle şeyden bakalım, yakın bakalım. Hiçbir yani iki tane şirket işi yapmışım yani çok boşladım. Birazcık çalışmamız lazım. Yoğun bir tempoya girmemiz lazım. O yüzden bazı arabalar alacağız, modifiye edeceğiz ve satacağız bunları. Ama öncesinde bir...
There's the boss.
Merhaba, merhaba Tenisha. Bir garaja uğramaya gerek yok. Direkt isteyelim buradan bir aracımızı.
How can I help you? How do you choose between your children?
Ne isteyelim biliyor musunuz? Bu GT güzeldi ya.
Your personal vehicle is being brought up now.
Shilin GT. Eğer doğru hatırladığım arabaysa. O kadar çok arabam var ki arkadaşlar. Yani işte hangisi olduğunu bilmiyorum. <laughs> Hayalimizdeki hayat işte. Neyse. Çok da hayalimizdeki hayat değil de yani. Ben olsam şurada mesela. Şöyle bir yerde hayatta yaşamam. Giderim böyle orman orman içi bir yere, tamam mı? Arabam da böyle GT MT değil de böyle 4x4 bir araba olur. Pick-up olur. Öyle takılırız. Ama bu araba güzel. Mercedes'in arabası. Bu yine güzel. Sesi çok güzel. Hatta bunu videoda göstermiştim. Ya da canlı yayında olabilir. Bakın sese bakın. Bu arada akşam olmuş. Ama bu arada birileri var. Online'dayız bu arada arkadaşlar. Online'da görev yapacağız ve bir sürü oyuncu var ve orada uçan motor var yani. Biz arabayla oradan geçmemeliyiz bence. Şimdi şirket görevini yapmadan önce dur arabayı bir kenara çekelim. Trafiği alt üst etmeyelim. Burası benim zaten otoparkım. Şöyle şurada biraz bekleyelim. Şimdi bir önce şeye gidelim. Kasinoya. Gerçi kasinoyu ezbere biliyorum ya. Dur. Kasinoya gidelim. Kasinoda çark çevirelim. Oradan araba gelme, ödül gelme olayı var. Ne kadar lüks içinde yaşasam da <laughs> beleşçilik yapmaya devam ederiz yani. Şöyle şu ara yoldan gideceğim. Ana yoldan gitmeyeceğim çünkü orada adamlar var abi. Ve uçan motorlar var bizim arabamızın aksine. Şimdi hemen iyi iyi iyi. Sıkıntı yok. Şuradan dönebiliriz bu arada. Fazla da yolu uzatmayalım. Oh my god, I can drive. Evet, birisi ehliyetini almış sanırsam. Serverda. Şimdi şu soldan gidersek. Şu an ana yola girdik bu arada. Biraz ters yönden girdik ama olsun. Yani ana yol sakin gibi gözüküyor navigasyonda. Orada birileri var arkadaşlar. Hiç bulaşmayalım. Ya da geçelim ya. Belki de o da sıradan vatandaştır. Benim gibi işinde gücündedir yani. Adı neymiş? Kropka. Bak sakin sakin gittik geçtik. Hiç de bir şey olmadı. Tamam. O adam da işinde gücünde. Oy geçerim dedim ama son anda bir şey takıldı. Tamam. Kusura bakma dostum. Oo.
Selam. Şeye gidiyorum. Kasinoya. Çark çevireceğim. Abi korkuttuk ya. Neyse gidelim. Zaten işimizde gücümüzde şu an. Başka bir şeyle oyalanmamamız lazım ki. Halledelim abi. Şimdi çarkı her gün çeviriyorum. Her çevirmemde bana bir ödül veriyor. Hatta bu arabayı kasinodan aldım bedavaya. Çark çevirerek. Şu yukarıdan gitmemiz lazım. Çünkü köprü yukarıda kaldı. Aslında ters yönden gitmemek lazım ya. Ondan dolayı kaza yapıyoruz sürekli. Hayır. Tamam, köprü burada işte. Çok iyi. Ya araba normalde yol tutuşu bayağı iyi ama ben biraz gaza geldim açıkçası. Şimdi dur. Dur. <laughs> Sıfır. Sıfır geçtik. Şöyle arabayı şuraya bırakacağım. Valeye vermeyelim abi. Çünkü direkt çıkarız buradan. Bir daha aşağı kata inmekle uğraşmayalım. Aynen dostum, araba beğendi. Hemen girelim içeriye. Hem üstümüz başımıza değişiriz. Gerçi bu kombin güzel ama bu kombin de geçen gün yaptım arkadaşlar. Hoşuma gitti. Ama değiştirebiliriz yani, bir değişiklik olsun. Çünkü bir haftadır üzerimde aynı kıyafet var. Kasino kalabalık olduğu için. Oy, neler oluyor. Şimdi ödül verdikleri araba buymuş.
Imagine a place you and your friends can go for some private action.
Yani rengini değiştiririz eğer çıkarsa.
Purchase a penthouse and start living the life you deserve.
Farklı modifiye yaparız üzerinde. Bir saniye. Heh, tamam. Düzelecek şimdi FPS düşüşü. Bir ayarı açık unutmuşum da maalesef. O yüzden kasıyormuş. Şimdi hadi bakalım. Ne veriyor bize? Araba istiyoruz. Vehicle. Vehicle gelirse eğer tadından yenmez. Şimdi bıraktım. Biraz uzun süre basıyorum. Öyle olunca genelde arabaya veriyor. Yok, geçti. Araba geçti. Ne veriyor? RP verdi. Değil mi? Aynen RP. Deneyim verdi. Level atladık mı? Atlamadık. Çok minnacık bir şey kaldı galiba ama neyse. Şimdi eğer ki burada şansımız yaver gitmiyorsa kasinonun şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Visitor bonus var.
Welcome.
Bedavadan 1000 tane şey veriyor.
With you in a moment.
Çip veriyor. Bu 1000 tane çipi biz ne yapıyoruz? Kumara yatırmıyoruz. Aa, pardon, yanlışını aldık. Dur. Pardon. Bunu biz 1000 dolara change yapıyoruz işte.
No bed is too small at Diamond Casino.
Çeviriyoruz yani. Artık 1000 dolarımız var. En kötü 1000 dolar alıp gidiyorum buradan. Ondan sonra şirket işlerine gidebiliriz.
Okay, time for the next question in the group quiz.
Şimdi önce buradan çıkalım. Direkt ofise gideceğim. Ofisten de bizim şirket için iş alacağım.
We asked James
Araba işi.
first.
Sonra arabayı alacağız, modifiye edeceğiz ve satacağız. Umarım lüks bir araba buluruz. Bizim için daha iyi olur yani. Lüks bir araba bulursak 80 bin dolar kaldırabiliyoruz. Onun haricinde en düşük 40 bin dolar falandı galiba. 40 bin dolar mı 20 bin dolar mı? O fiyatı da araba bulunabiliyor. Fark etmiyor yani bizim için. Eğer sık sık çalışırsak parayı iyi toparlayabiliyoruz. Evet.
Böyle olmaması lazım aslında ama niye böyle bilmiyorum. Heh, çıkabildik. Şimdi hemen aracımızı alalım. Bu sefer işaretleyeceğim şirketi, hızlı gidelim birazcık. Şirketimiz şurada. Kalabalık bu arada. Kaç kişi var? 26 kişi var. 26 kişi var. Tamam, hemen devam edelim şöyle. Sabah olsaydı bari. Sabah daha güzel olurdu iş aslında ama. Belki biz gidene kadar sabah olur. Saat şu an kaç? Aa, zaten sabah oluyor, tamam. Sabah 5. Biz ofise girdik çıktık derken sabah 8-9 olur. 8-9 gibi aracı almaya gideriz. Oradan da yolumuza bakarız. Ya bir ara ben her gün şirket işi yapıyordum. İşte ya da kutu işi var. O da yine şirket. Yani şirketin iki tane işimiz var şirkette asıl. Birisi kutu koli taşıma, supply. Bir tanesi de şey, böyle arabaları modifiye etme işi. En iyi para araba modifiyesinden geliyor. Aynı zamanda şey de var. Neydi orası ya? O kadar uzun zamanda yapmıyorum ki. Bizim bir depo daha var. Orada da böyle işte bazı kaçakçılık işler var. <laughs> Silah kaçakçılığı işte vesaire, başka bir şey kaçakçılığı. Onları yürütüyoruz ama onu da yapmıyorum. Onun çok fazla getirisi yok ve çok fazla yoruyor. Yani bayağı yol yapmanız lazım. En iyi getirisi olan iş araba alıp satma işi. Aslında almaktan ziyade çalmak. <laughs> Araba çalıp satma. Onu modifiye edip daha pahalıya satma işi. O birazcık daha iyi para getiriyor. Onda da bazen çok uzun yol yapmanız gerekiyor ama altınızdaki arabalar sağlam olduğu için yol eğlenceli geçiyor. Yani hız yapıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz, daha eğlenceli geçiyor. Şimdi şirkete şuradan da giriliyor. Biz şuradan şöyle daha güzel yerden girelim. Arabayı içeriye sokmayacağım, gerek yok. Çünkü arabayı tekrar geri alacağız zaten. Şöyle şuraya park edelim. Buraya kimse gelmez zaten. Tamam. Nasıl? Kıyafeti değiştirelim mi? Yoksa böyle iyi mi? Ya bir hazır kıyafetlerden bakarım, bir kombinlerden ama şu an asıl işimiz işimiz yani. Şey değil. Ofise girelim. Neydi? Kılık kıyafet değil. Ofise gireceğiz, işe alacağız. Ondan sonra gideceğiz arabayı almaya. Yani öyleydi. Ben bayağıdır yapmadığım için sıralamayı da unuttum ama şimdi bilgisayarın başına geçince anlarız. 25. kata kadar çıktık bu arada. Biraz yukarılardayız. Şimdi şöyle biz bilgisayarın başına geçelim. Aynen, selam selam. Selamünaleyküm. Şimdi hemen bilgisayar başına oturuyorum. Otur bakalım. Buradan işimizi yapacağız. Bayağıdır yapmadık yani. Şu bilgisayarın başına bile bayağıdır oturmadım ama ihtiyacımız yok ya. Masa para kaynıyor. Dur. Bakmayın abi şifreye. Tamam. Login diyelim. Tamam, çok güzel. Şimdi special kargomuz var. Vehicle kargomuz var. Biz vehicle kargo yapacağız. Çünkü en iyi para getiren iş bu. Şimdiye kadar 1,5 milyon yapmışız yani bu işten. Şimdi bir araba bakalım. Etrafta ne var ne yok. Yes abi, confirm.
I said, when I'm married,
Evet. Şimdi bize middle range geldi. Yani çok pahalı bir araba değil, çok düşük bir araba da değil. Orta segment bir araba. Plakası da MSO Road'muş, tamam mı? Rod'muş. Şimdi ofisten çıkacağız. Ofisten çıkacağız. Ve şeye gideceğiz. Bu arada gün aydınmışken şu ofisin manzarasını 2 dakika göstereyim size. Bakın mükemmel. Muazzam bir manzara. Özellikle buraya tuttum. Genelde çok zengin hacker <laughs> çalışanlar. Tam çıkacağım ofisten. Çalışanlar neredeydi o bina? Şu en yukarıdaki var ya.
I've got to go. Someone's coming.
Şurada. Dur. Şuradaki. Heh. Bakın gösteriyorum. Tam oradaki binaya tutuyorlar. Çünkü orası en pahalı ofis. Ama burada amaç en pahalıyı almak değil, en güzelini almak. Ve ben de burayı aldım arkadaşlar. Çok güzel bir manzarası var. Aşırı güzel. Hem buradan sahili kesebiliyoruz. Hem etrafa bakıyoruz. Diyelim ki bir arkadaşınız operatörle geliyor. Camdan beri ona el sallayabiliyorsunuz. Gösteriyor size. Şimdi ofisten çıkalım. Yeni lak lak yapmaya başladık.
Just give me the word and I'll make it happen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi görüşürüz. Şimdi hemen en aşağı inelim. Ground. Çünkü o arabamız orada zaten. Ya operatörle falan da uçabiliriz de o kadar gerek yok abi. Biz GTA'nın şeyini bozmayalım. Havasını bozmayalım yani. Sonuçta araba kullanmamız gerekiyor. Eskiden böyleydi. Şimdi neyse. Arabamız burada. 9000 dolar birine bounty koymuşlar. Şimdi arabayı almaya gideceğiz. Araba ne tarafta? Uzakta mı bize? Araba nerede? Yalnız böyle bir haritada da... Aa, yakın yakın, çok yakın. Çok yakın araba. Aşırı yakın. 67 mil. 670 mil daha doğrusu. Hemen şöyle dönelim. Şimdi harita kalabalık arkadaşlar. Ve burada genelde hala şaşkınım kafama füze gelmediği için. <laughs> Bakalım, umarım bu görevi yaparız. Genelde aşırı derecede şey oluyorlar. Dahil oluyorlar sizin göreve ve anti bir şekilde. Ve oyun da bunu zorluyor yani. Adama özellikle şey yapıyor. Oo, peşinde polisler var bizim şeyin. Yo, polisler başka birinin peşinde. Tamam, sıkıntı yok. Oyun ekstra gösteriyor. Git bu oyuncunun arabasını al diye. Öyle bir sıkıntı var maalesef. Abi kaza niye yaptın? Gözünü seveyim. Beni de kazaya sürükledin. Arabaya çok zarar vermememiz lazım bu arada. Arabaya giden her zarar bizden çıkıyor. Çünkü onu biz yaptıracağız. Masrafı bize ait. Polis onun peşinde bu arada ya. Onu vuracağım. Yapacak hiçbir şey yok. Başka türlü olmaz. Abi polisim gibi git, bir git ya. Yalnız bize middle range bir araba veriyor.
Tamam, vurduk vurduk vurduk, sıkıntı yok. Şu an pek polis bizim peşimizde. Ama biz polisi atlatabiliriz abi. Bu adam gibi dümdüz yoldan gitmeyiz. Çabuk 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 çabuk. Araba da iyiymiş ha. Biraz şeye benziyor. Geleceğe dönüşteki arabaya benziyor. Eğil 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 eğil. Eğil. Tamam. Biz bunu atlatırız. 3,5 mil gideceğiz. 3,5 mil nereye gidiyoruz? Tamam, şehre gideceğiz çünkü biz bayağı yol gelmişiz. Arabayı bıraktım oradan. Bizim mekanik o arabayı alır oradan. Direkt gidiyorum. Şu an bakın. Hop hop. 1350 dolar aracın tamir masrafı çıktı. Daha şimdiden. Çünkü aracı deldik yani bayağı. Bir de adam biraz hasarlı kullandı sanırsam. Hemen şöyle bir fake. Çok iyi. O buraya gelecek. Tamam, yetişemedi. Ya dağ bayır mı gitsek acaba atlatana kadar? Araba da iyi basıyor ha. Araba çok iyi basıyor. Önümüzde polis var ama zaten bizi her halükarda görüyor. O yüzden hiç boşuna kasmayacağım. Araba çok güzel gidiyor abi. Oy, yolu tıkamışlar arkadaşlar. Yolu tıkamışlar. Vurmayın vurmayın. 1530 dolar oldu. İşte bundan korkuyordum. Fake atmamız gerekiyor. Yoksa her seferinde bizi böyle tıkayacaklar. Ya de get de get. Ha, ay anasını. 3870 dolar. 3960 dolar. Hadi 4000'e tamamlayın şunu. Birkaç mermi daha sıkın. Gitti yani. Şu an mesela kazandığımız paradan gidiyor. Mesela 20.000 dolar kazanacaktık ya, şu an atıyorum işte 16.000 dolar kazanacağız yani. Ya bizim dur polisleri atlatmamız lazım abi. Ya sen nereden çıktın ya? O yüzden şeritten gidelim. Kaza yapmayalım abi. Tamam, polisleri atlatıyoruz gibi. Tamam, çok iyi. Polisleri atlattık gibi bir şey yani. Bir şey kalmadı. Evet, ileride bir polis var. Hemen şöyle bir dönelim. Kıl payı döndük. Kıl payı. Şu aradan gideceğim. Ne var burada? Bir şey yokmuş. Tamam, bu yoldan devam edelim. Vazgeçtim. Sağdan dön. Sağda polis var. Yukarı devam et. Yapacak hiçbir şey yok. Yukarıda polis var. Hemen şuradan dön. Hemen şuradan dön. Tamam, kurtardık. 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 Hemen devam edelim. Bunu warehouse'a, depoya koymamız lazım. Çaktırmayın, polisler bizi fark etmedi. Hemen şuradan şöyle bir geçelim. Arkamızda birim var bizim. Al işte. Yandık abi, yandık. Yandık yandık. Yani o bizi bırakmaz. Hayatta bırakmaz. Abi görev yapıyoruz ya. Yaptığın iş mi şimdi ya? Sen bittin oğlum, bekle. İsmi neydi onun? R ile başlıyordu, okuyamadım. Nerede o? Kesin hacker bu arada. Aracı aldı gidiyor abi.
Aşağı gitti ya. Şansa bak, rampa varmış orada. Adam aldı arabayı gitti ya. Öf. İşte bunu kastediyordum abi. Adam bekledi, görevi yapmamı bekledi bekledi. Arabayı aldı gidiyor şimdi.
I don't like this.
Adı ne onun? Adamın ismi yazmıyor ki abi. Adam aldı götürdü arkadaşlar. İnanılmaz. O kadar 3,5 mili ben yaptım. Adam aldı arabayı götürdü ya. Justin sen miydin? LOL yazmış. Kesin sensin ha. İnanılmaz ya. Adamı da götüreceği yer ne kadar yakındaymış görüyor musunuz? Şansa bak. Ama sen bittin oğlum. Sen bittin. Sen Johnny Walker firmasına karışmayacaktın, şirketine. Neredesin lan? Neredesin lan? Nerede o? Rose'deymiş.
Holy shit!
Oğlum. Ha, deathmatch başlıyor. Gel gel. Gel sen gel. Neredesin? Tamam. Nerede o? Ya gördüm seni. Yalnız peşimizde polis var. Polis olmasaydı. Hemen atla şurada. Atla atla, polis görmesin. Atla. Tamam, güzel. O adamı öldüreceğim oğlum. İkinciyi öldüreceğim. Ya arama asistan, hiç zaman değil şu an. Dur kaptan. Ölmüyor mu o? Yok, ölüyormuş, tamam. Hacker sandım da. Güzel. GG bro, GG. Sen yanlış kişiye bulaştın oğlum. Seni rahat bırakmayacağım. Şeytan diyor operatörü al. Ayrılma başından ama öyle bir şey yapmayacağım abi. Birebir vs atalım yani. Neyse o. Haksızlık olmasın. E niye kaçıyorsun abi? Adam kaçıyor arkadaşlar. Adam kaçıyor. Dur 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 dur.
Fuck, man, are you high or something?
Aynen, I am high. Küfür ediyor.
Oh, fuck!
Sarhoş musun sen, nesin diyor. Ne yapıyorsun adamım diyor. Kaçma kaçma. O bir yere gidiyor bak. O kesin operatör falan almaya gidiyor ama. Onu bırakmak yok abi, dur. Aa, üstümüzden geçecek. Aynen o. Neredesin bro? <laughs> Atla aşağı oğlum, ben yukarı çıkamam. Sen aşağı atlaman lazım. Aha tamam. Şurada bir yerde. Aa gördüm.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Ha? Öyle arabayı çalmaya benzemez. Gel. Ya polis niye benim peşimde ya? Abi adam benim arabamı çalıyor. Dur, burada beni görmez. Mümkünatı yok, görmez. Şşş. Nerede o? Aa, üst tepemizde lan, burada. Polis bizi görmez, görmez buradan, merak etmeyin. Tepeme mi atacaksın? Bomba atacak kesin ha bak. %100 bomba atacak. Neredesin? Sık hadi. Polis var oğlum. Polis seni vurur. Bomba mı atacaksın? Ne yapacaksın? Tepeme mi atacaksın oğlum? Neredesin? Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Dur. Kesin vurulacağım şu an. Ne oldu oğlum? Üçüncüye HS yersin böyle. Oğlum biz boş boşuna 500'de kaç levelim ben? Biz boş boşuna 193 level olmadık oğlum. Kasinoda çevire çevire <laughs> RP'leri aldık, deneyim puanlarını. Nerede o? He, şu tarafta. Polis de bir peşin bırakamadı ya. Nerede o? Tamam. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Şu adam bedavada arabamı çaldı gitti mesela bak. Yetenek sıfır adamda. Aha geliyor, geliyor, geliyor. Nerede? Lan suya düştüm. <laughs> Adama yetenek sıfır deyip benim suya düşmem peki. Nerede oğlum o? Aa, gördüm. Hayır! Elime bıçak almışım. Ben bıçağı hangi ara aldım elime ya? Dur dur, sıkıntı yok. 2-4 mü? 4-2 mi? O beni ne zaman öldürdü? Ha, görev arabadayken öldürmüştü, görevdeyken. Abi elime bıçak almışım ya. Değiştiremedim heyecandan. Dur dur, gel gel. O bir gaza gelsin hem daha iyi. Yani arada da vurabildiğini fark etsin. Nerede o? Ben göremiyorum onu. Ya abi ne kadar kolsuzlaştım, kolsuzlaştım. Tamam gel. Beni polisler vuruyor arkadan ya. Bak polisler vursa bile vururum seni. Kim? Polis vurdu beni. You died diyor. Polis vurdu muhtemelen. Neyse, yani önemli o adamı vurmak abi. Tamam, polislerden kurtulmuş olduk böylelikle. Nerede o adam? Aa, bu tarafta. Oo, çok uzakta o. Tamam, evlerin arasında. Şu caddeye çıkacak o. Çık caddeye. Çık abi caddeye.
Hop. Öyle kolay değil oğlum. Ne oldu? Yes baby. Oğlum sen arabayla bile vuramazsın beni ya. Ezmeye çalışıyor beni, yine vuramıyor. Neredesin lan? Ben ezeceğim seni. Ya yine polis benim peşime takıldı. İnanılmaz. Nerede o Rosie? Arkaya gitmiş de polisten kaçmamız lazım. Şurada şurada sahile gitmiş, sahile sahile. Ay. Yola, haritaya bakacağım da yola bakmadım abi. Takılma takılma ha. Kaçıyor musun? Benim teker de patladı abi. Neredesin Rosie? Bu musun? Ama böyle ezmen lazım işte Rosie. <laughs> Oğlum bana bulaşmayacaktın. Ben ne güzel bak iş yapacaktık. Şu yaptığım işlere bak abi. Sen niye benim peşimdesin ya? Nerede Rosie? Rosie gitti mi? Bak Roscolot left. Kaçtı abi adam. Bu kadar basit. Ya şuna bak abi, biz görev yapacaktık. Yani neler neler oldu. Neyse bölüm burada bitirelim bari. Görevi bir dahaki bölümde yaparız arkadaşlar. Treasure Hunt. Okey. Polisten kurtulalım ama önce. Benim yatım yakın mı? Yata uğrarız diyecektim ya. Yat çok yakın değil gibi. Adam arabayı aldı bu arada gitti ya. Arabayı ne güzel verecektik, satacaktık ama neyse. Çok da önemli değil abi. Şimdi arabayı şuraya park edelim. Zaten yağmur yağıyor. Arabanın perti çıkmış durumda. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.